Biz hazırız. Sen iyi misin?
Bana bir söz verir misin?
Ne olursa.
Eğer işe yaramazsa beni öldür.
İşe yarayacak.
Fazla zamanım kalmadı. Vedalaşabilmek istiyorum.
Seni kaybetmeyeceğim. Buna asla izin vermem.
Ya! Jack! Jack! Jack!
Zili şarkı niyetine çalmıyoruz. Yerlerinize geçin.
Geldim.
Herkese günaydın. Bugün aramıza yeni bir öğretmen katılacak.
Merhaba, ben Bay Parker. Bugün hepiniz epey şanslısınız. Çünkü fizik dersindeyiz ve fizik inanılmaz bir şeydir. Hiç bazı böceklerin, kuşların ve şeylerin, kertenkelelerin gölün bir ucundan diğer ucundan nasıl koştuğunu merak ettiniz mi? Cevap yalnızca iki kelime. Yüzey gerilimi.
Tuvalete gidebilir miyim?
Pekala. Yüzey gerilimi tamamen kohezyonla alakalıdır. Denklemi inceleyecek olursak yüzey gerilimi gamma bir sıvının yüzeyine paralel olarak uygulanan kuvvetin, ki buna da F diyelim, uyguladığı yüzeyin uzunluğuna, ki buna da L diyoruz, bölünmesiyle hesaplanabilir. Biriniz bana...
Benim yardımına ihtiyacım var.
Bay Morales'ti değil mi? Kendi başına halledemeyeceğim bir şey olduğundan emin misin?
Eminim.
Pekala sınıf, dördüncü bölümü okuyun, 5'te olur. Okuyun işte bir şeyler. Miles, bu işe ihtiyacım var. Müdür dönüp de eğer bunu görürse kovulurum.
Biliyorum ama bunu görmen lazım.
Ah Marco, tam da gününü buldun ha. Kesin kovulacağım var ya.